Merhabalar herkese. Bu akşamki menümü sizlerle paylaşmak istedim. Sizlere de örnek olsun diye bazen işte ne yapacağımızı şaşırıyoruz, ne yesek diye düşünüyoruz. Örnek olmak adına paylaşmak istedim. Alabaş turplu tavuk suyu çorbam var. Bir parça tavuğum var. Nohut yemeğim var. Ve soğan kavurması var. Biberli ve domatesli soğan kavurması. Bir de cevizli tahinim var. 2-3 tane cevizi rondodan geçirdim. Bir kaşık tahin koydum ve üstüne tarçın serptim. Tavuğu da tavada, yağsız tavada kapakla kapattım üstünü ve kendi yağıyla birlikte pişti. Herhangi bir kızartma işlemi yapmadım. Kekik, pul biber vesaire tuz ekledim. Kendi yağında, kendi derisinin yağıyla pişti. Sonra derisini ayırıyorum. Nohutu zaten her zamanki gibi soğanlı ve domatesli pişiriyorum. Gayet güzel oluyor. Soğan kavurmasında soğan, biber ve domates sosuyla pişiriyorum. Bir kaşık sıvı yağda pişiriyorum. Çok yağlı pişirmiyorum. Bir zeytinyağlı yemek gibi oluyor ve lezzetli ve doyurucu oluyor. Benim bu akşamki menüm bu. Sizlere de örnek olur umarım. Herkese sağlıklar diliyorum. Afiyet olsun.